Herkese merhaba, ben Doğukan. Türkiye serverına, Türkiye Savaşı'na hoş geldiniz. Şu bölgeyi Almanlar aldı. Hatay'ı Almanlar aldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bir detaydır. Ne bakacağız bilmiyorum yani. Ben Yugoslavya'ya bir gireyim dedim. Çünkü Yugoslavya bildiğiniz üzere herhangi bir kişiyle bir ittifak kurmadan ilerlemeye çalışan güçlü ve fabrik olarak hem de zemin kaynakları olarak baya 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 etkili bir ülke kendileri. Ben en kötüsü yarısını kadar almaya, şu bölgeleri almayı o kadar çok istiyorum ki anlatamam size. Çünkü buradan tamam, Yugoslavya girecek. Oradan bir de Macaristan aynen Macaristan'a girebilirse var ya, üf güne üf. Zaten şu anda bu Macaristan birlikte şu an değil mi? Evet. Neyse. Biz şey yapalım. Yani ikinci birliğimizi buraya sürmüştük. Benim şöyle bir durum var. Bir saniye. Şu tank birliği ve tank birliği. Bu tank birliğini arkadaşlar benim sürmem gerekiyor. Çünkü şöyle. Zaten baktığımız zaman şu tank birliğinin içerisinde boş ne bu? Tam boş yani. Vurduğumuz hardness atak %20 çok da bir şey değil artık maalesef. Ben bu tümeni nasıl kaldırıyordum ona bakayım. Çünkü zaten tümeni kaldırmam gerektiği söylendi bana. Ama tamam, buna tıkladık da. Tamam, silemedik. Yani. Ay, buraya basacağım, kusura. Ay benim şu an bana çok kızan oldu değil mi? Abi oraya basma, gerizekalı mısın? Aptal. Abi bas şuna. Bak beni çıldırtmak istiyor. Basmıyor falan da çıldırmışsınızdır büyük ihtimalle. Ve inanmazsınız, haklısınız şu anda. Bu kaç seviye? Bir seviye geçmedi. 3 seviye bu. 3 seviye de var, tamam. 19 birlik buna yeter ya. Yani sana 19 birlik arkadaşlar adam ona fazla bile. Tamam mı? Hemen toparlandılar. Bak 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 hemen saflara geldiler. Şimdi bunun 1 ile 14 arasında piyadesi var. 1-2 supply'e 1-2 1-2 şeyler var, tamam mı? Bizde 1 ile 14'te bizde 18 piyade, 2 bu var. Hepsinde 1 1 1 var. Yani evet, bizden daha iyi durumda olabilir belki. Ama bizim ordumuz güçlü.
Evet tamam, hani hardness'ımız falan yok. Full soft, full soft ama yani olsun. Mesela burada ne var? Bak bak bak. Makine tüfeğimiz var. İran silahımız, Bulgar silahımız, Kırıkkale M38'imiz, bak bak. Yani bunlar iyi şeylerdir arkadaşlar. Bakın mesela. Burada askerlerimizin elinde ne var mesela? Bayağı bir düzgün ordusu var yani. Evet. Şimdi neyse biraz devam ettirelim hızlı hızlı. Araştırmalarımız olacak. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum oldu. Şimdi kızacak, kızabilirsiniz. Kızanlarınız olabilir. Bilgisayar bir GGVP oldu. Evet. O yüzden ben biraz ilerletmeye kaldığım yerden devam ettirdim biraz. Ufak tefek şeyleri aynı şeye getirdim neredeyse. Askerimiz şu an burada. Tamam, buradan sınıra doğru yürümeye verdim. Pek bir fark yok yani yaptığımız şeyden. Bu bana katıldı. Ben buna asla katılmayacağım bu arada. Asla. Aa, heh, oldu. Trenimiz olmuş. Ha, aynı. Şimdi biz 1941 yılındayız. 41 yılında olduğumuza göre bizim naval girmeyeceğiz şu anda. Naval girmeyeceğiz. Ama 1940 yılındaki upgrade'e %100 tank, anti tank alsak mı ya? Dur bakayım. Aslında şunu alsak research speed arttırıyor ya bu. Biz bunu bir alalım kenara, tamam mı? Bir 400 gün bize bir girsin bu mesela. Anladınız mı? Bu da bize bir 400 gün girsin bu. Go. Bir 1942 sonrasına kadar olsun. Şimdi buraya girmiyorum. Burası şimdi bu savaş halinde mi bu? Ne durumda? Aynen bu bir savaştı, tamam mı? Ama bu İngiltere savaşı. Bunlar müttefik. Bu daha önce buraya bir burnu sokmuş gibi, buraya bir girmiş gibi gözüküyor. Çünkü yarınlanmış arkadaşlar. Ya Rusya savaşı girmedi. Rusya bir savaşı girse aslında o zaman bir eğlence başlayacak ama neyse. Tabii ki Finlandiya böyle korumuş kendini, şükürler olsun. Burada gitmiş. Bunlar gelecek arkadaşlar. Litvanya falan da patlayacak burada. Ya Vichy Fransa. Hı, tamam. Girdik bir İtalya. Ben burada bir kripto okudum. Kripto okudum. 1942 girmiyorum. Girmiyorum. Aslında %8 research speed'imiz oluyor. Dur bakalım. Ben şunu yapayım. Şunu aslında bir... Ya buradan sentetik üretiyor, sentetik. Buradan ben lastik üretimine geçersem benim ilerleyen zamanlarda rubber isteğim gider. Bir de buradan oil sentezleriz. Buradan 1930 Bir şey diyeyim mi? Hayvan gibi güçleniriz bunu yaparsak yani.
Bu herkese veriyor ama bunu yapalım ya. Bu hayvan gibi bizi güçlendirir. Tamam. Çok geleceğin silahı ve çok geç olacak biraz. Diğerlerine göre daha geç olacak ama bu bizi hayvan gibi güçlendirir arkadaşlar. Bir sevda aldım. Biz şimdi size karşı böyle bunu gösterdik hepsini. Sevgimizi aldım. Ben Yugoslav'a giriyorum şu anda. Girmek istiyorum yani şu anda. Çünkü Suudi Arabistan'a falan girersen elinize bir şey geçmeyecek arkadaşlar. Ne yazdı biz? Alalım diplomamız lazım. Sen biliyorsunuz tek komutumuz bu arkadaşlar kullanacağımız. Hemen bizim askerimizden patı patı şu an ittiriyor arkadaşlar. İttiriyor. Çünkü buradaki Ayo supply hub'ın tam dibinde ha. Bak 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 bak. Supply hub'ın dibindeki yeri kesiyoruz ha biz. Bak bak bak. Beri bak beri. Ne? Ha. Bir an korktum. Bak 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 13K 13K bu arada. Başa baş gidiyor arkadaşlar. Bir dakika durun. Her şey dursun. Abicim hemen hemen bakın bütün kamyonetler iş başında, bakın yanlış duymadınız. Bütün kamyonetler. Hepsi çalışın çalışın çalışın. Şimdi bir durun. Evet tam devam ediyoruz şimdi buradan. Saldırın yardırı biraz gidin. Ben yaptığım şey şuydu. Şu oldu arkadaşlar donduğumuz arada. Hemen durdurdum tekrardan. Şu trenimizi savaş treni yaptım. Ayda 2.5'tan ayda 2 indi ama bu hızla şu an yükselecek. Aradaki fark şu an doldurup durup yükselecek. Hemen bir construction'da bir zımbırtımız bir şey olmuş. Hemen hemen buraya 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 bas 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 devam. Şimdi şöyle. Bizim şu an ülkemiz ama submarine geldi. Submarine effort geldi bir dakika. Geldi. Ben bir secret weapon koyup böyle yapabilir miyim? Şu an yapmak gerek var mı secret weapon? Yani şu anda elektronik, nükleer ve roket teknolojisi avantajı geçer diyor. Bize geçer tam geçer de. Bir de şunu açayım. Çat diye. Tamam devam et. Biraz gemi önem vereceğiz. Savaşta arkadaşlar 28'e 22K. Biz daha fazla kayıp veriyoruz. Ama ve lakin daha iyi durumdayız şu anda. Bakın. Supply zaten şu an supply hub'ımız şu var şöyle. Bu supply hub'ımızdan bizi yardırıp geçiyor. Trenlerimiz, ondan sonra kamyonlarımız falan derken askerimiz bayağı iyi şekilde savaşıyor ve bayağı iyi durumda şu anda.
Buradan planning yapamıyoruz. İyi geçti. Tamam. Yugoslavya zaten altın diyorum. Asker ve manpower ihtiyacının düşük olduğu, bir dakika. Bakın eğer ki buraya biz paketlarsak, şuraya var, şuraya paketlarsak mükemmel, bitti oyun. Yani direkt savaş alırız ama paketlayamayacağız biz büyük ihtimalle. Paketlattırmayacak oradan büyük oyun yani belli. Aha! Bir tane daha supply yapaldık. Bu supply'ı şu an korursak biter. Şu hat açılsın, tren gelsin. Geldi. Çıkma. Çıkma oradan. Çıkma, bırakma orayı. Bırakma orayı aslan parçası, bırakma orayı. Devam. Devam. Evet, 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 evet. Oo, tadı aldınız mı tadı? Oh, kan kokuyor. Kan tadı, kan tadı, kan tadı. Mükemmel. Mükemmel. Hemen buraya da aktarıyoruz hızlı hızlı. Bu ne? Bak, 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 bak. İşte benim aptallığım var arkadaşlar. Bir saniye. Ne biliyor musun aptallık? Bakın yiyin bak. Bu büyük aptallık ya. Uçakları getirin ben buraya. Gel. Ben uçak getirmedim buraya. Geri zekalı gibi. Neyse, research speed'im var bir tane elinde, durun. Ben de bu boştaki research'ımı buraya bassam. Gemilerde talim var. Kız beni yarim var. Bassak neye basabiliriz mesela? Heavy Battleship var. Bu 44'te açılacak. O yüzden açamıyoruz burasını. Bir Heavy Battleship alıp aslında bir Heavy Battleship açsak mı kendimize bir tane? Yoksa bir şey değil mi? Bas saldırıya bas. Saldırıya 80 günde 2 seviye diyor. 100 gemi 103 ne? Anlamadım, neyse. Arkadaşlar bu arada hani neye basabiliyorsunuz? Tamam arkadaşlar. Devam edin. Yardır geç. Koy ver gitsin abi. Devam. 59K 72K. Bak biz şu an öne geçtik bayağı bir. Biz bayağı bayağı öne geçtik arkadaşlar savaşta. Şu Belgrad'ı aldık mı zaman var ya. İlerle ilerle gidiyoruz bak. Ha şu saplayıp geldi bir dakika. Bir saplı yapmamız gerek ama bir dakika. Durdur abi hızlıca. Bir haltlar yiyorlar şu an, anlamadım ben. Bir dakika. Hemen şu tren yollarını hızlıca, tamam mı? Hadi. Hadi oğlum, hadi şu tren yollarını bir bastırın hadi.
Hemen şunu şu geri alalım bir dakika. Arkadaşlar kullanmadığımız yerdeki şeyi geri alırsak eğer ki çok hızlı şekilde trucklarımızı kullanmaya başlayacağız. Ve bizim şu an truck'ımız kaç tane kaldı? Bakın 480 tane truck var elimizde. Nerede truck? Orada. <laughs> Sus. Askerlerimizin divini işi o. Combat power'ını 42'ye çevirmemiz bizim o kadar iyi oldu. Bak başkent şu an aldık. Başkent bizde. Belgrad şu an bizde. Arkadaki bak Sarajevo şehrine gitti mesela. Soldaki kanadımız çok dağılık olduğu için savaşta öne geçemiyor ama ortadan yardı geçti, yardı geçti, yardı geçti. Bir Belgrad daha geldi buraya. Yani tabii Belgrad'ın şey var tabii ki, supply hub'ı var burada mis gibi kokan. Supply hub'ın kokusunu aldınız, ben aldım. Yani, uçak sayımız hala şu an iyi değil. Uçak sayımız düşüyor, düşüyor. Ama olsun. Ya onların savaşta bizi yenme şansı şu an yok. Çünkü onlar tek başına. Biz de tek başınayız ama bizim aslanlar gibi yüreğimiz var. Adamın gemileri bizim uçakları düşürüyor ama olsun. Yani bunlar da şu. Bizim uçak kasmamız gerekiyor bu arada. Kara savaşa gitmemizi istiyorsak. O yüzden ben de diyorum ki bir tane Army Experience basalım. Bir Army Experience basalım. Uçaktan başlayalım yavaştan. Uçak araştırmadan geçeceğiz arkadaşlar. Ya bunun da supply sıkıntısı var. Ya bunlar şu an sıkışmışlar burada, tamam mı? Bir tane burada var, burada konverti. Bak başka burada supply'ları yok. Bunlar bitti bunlar ya. Ya tabii belli de olmaz ha bu arada. Bak tankları var. Biz tank şeyimiz yok. Yani hard ataklarımız olmadığı için tankların şu an geçemiyoruz. Yeni fabrikamız var. Bir saniye. Artı bir fabrik gelmiş. Bir de şu an eksik olan ne var elimizde şu an? Çok önemli eksik olarak. Tren idare ediyor. Fighter uçağımız yok elimizde. Biz aslında bir uçak eritebiliriz. Bir dakika. Uçak lazım olabilir. Ama silahımız hiç yok. Bir dakika. 7000 silah eksiğimiz mi olmuş bizim? Wow. Silah silah. Önce silah. Bakın arkadaşlar artı silah geçeyim. 7000 eksiğimiz var bizim silahta. Cepheye süngüler ayna gibi parlıyor. Allah kahretsin. Bunu ben nasıl unuttum ya? Hayır. Arş arş arş. İleri ileri marş ileri. Dın dın sen ileri. Oh ye ye. Bir dakika.
İtalya bana, arkadaşlar İtalya bana destek yollamış. İtalya ben faşistim de bana destek yolluyor bu arada. Yani bir şey mi? İnan hayır demem bakın. İnan hayır demem. Yani bu arada trak bitiyor. Trak çok sıkıntı şu an trak ya. Devam edelim. Bak şimdi ordu maksimum limitine ulaşmıştı ya. O yüzden sonra çıkmaza giriyordu ama bak hızlı hızlı şimdi ilerleyecekler yavaş yavaş. Devam. Gördünüz mü? Ya ben şu bölgeden dolayı bu bölge ben çıkması kilitliyordu kendini arkadaşlar. Ondan dolayı bırakmıştım ama yani belli de olmaz şimdi bizim Türk'üm. Türk aslanlarım. Gir bakayım şuraya bir hızlıca gir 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 gir. Yarı yarı yar. Asker yar. Yarı bak nasıl vuruyor bak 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 gevura vurur gevura çünkü bunlar gevura. <laughs> Devam. İndir bakayım şunu. Pocket pocket. Yes pocket be. Saldırı 2. Yes. Yes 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 yes. Aslında bir şey mi? Bizim şu çıkartmaları da öğrenmemiz gerekiyor da. Oruç Reis 3 öğrenebiliyor muyuz? Öğreniyoruz. Abi öğren. 3 seviye şey yapacağız. 3 seviye. 3 seviye. Bir seviye değil. 3 seviye artık submarine yapacağız. Devam. Yani daha yakın olsun. Daha az benzin. Daha az şey. Daha hızlı saldırılar. Yani git gel git gel yapılıyor ya. Üf, toplam kayba bakıyoruz arkadaşlar. Toplam kayıpta 145'e 200, 218K. Ve Yugoslavya bayağı güçlü bir ülke aslında şu anki. Yani çok güçlü değil ama bayağı güçlü yani arkadaşlar. Güçlü. Okay. Ben şuna verdim bir tık. Bana bir anti-air gerekiyor. Çünkü anti-air eksikliğinden dolayı Allah kahretmeye hani askeri uçakları vuramıyor. Ya zaten şu an bu ülke patladı da. Tabii ki benim yaptığım bir hata da bu her şeyim gider bu arada, yalan yok. Yani bir hata yaparsam fıt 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 kaybederiz. Yüzde kaç kazanıyoruz? 93 kazanıyoruz. Yahu biz Yugoslavya'yı aldık he. Aa lan her bölümde bir ülke. Her bölümde bir ülke lan, biz neyiz acaba? Yok edici bir şey miyiz ya biz ha? Acaba biz neyiz ya? Ya arkadaşlar bir şey değil mi? Biz bayağı iyiyiz ha. Şşt, ya. Şimdi Bayağı bir manpower'ımız oldu. Bayağı bir olayımız oldu şimdi. Almanya ile artık komşu olduk. Artık pazarlarda nerede bu? Hükmümüz var. Alüminyum geliyor. Alüminyum. Çok gelmedi biliyorum. 53 falan filan geliyor. Bunlar toparlanacak. Ben diyorum ki buraya da bunun da bir kapısını çalalım. Biz bunun da bir kapısını çalalım arkadaşlar. Yani hani hazır ordu gelmek üzere gelmişken buraya kadar, tamam mı? Birazcık bekleyin. Çok az bekleyin. Çok az, tamam mı? Çok az bekleyelim. Buradaki şeyleri ayarlayalım. Tamam mı? Bizim hani hap sıkıntılarımız var burada. Yollarda falan. Mesela şunu bağlamak gibi. Mesela buradan buna bağlayalım, tamam mı? Bu gibi bağlantıları yapalım hızlı hızlı. Bunları yapalım. Mesela şuna bir ok gitsin gibi gibi, tamam mı? Bunları halledelim. Sonra nerede gidiyor? Gidemiyoruz. Heh. Sonra Land doktrini değil de motorize, biz zaten motorize geçeceğiz arkadaşlar bu arada. Motorize geçmemiz gerekiyor. Bu malum bir şey. Bilinen bir şey yani. Şimdi motorize geçeceğimiz için ben diyorum ki öncesinde şu F8'e girelim bir. Ankara'da dur. Bu değil, bu değil. Ben Ankara üzerinde yol yapacağız. Yol nerede yapılıyor? Göremiyorum. Göremiyorum. Heh. Tamam, yol yapıp bunu toparlıyoruz. Bak artı puanımızı aldık. Burada yapıp koyuyoruz artı puanımızı. Çünkü artı 17, artı 9, artı 19 geliyor bize. Şu an demir fazla gelecek. Tamamdır. Bizim için buradan yani fena değil ama bize demir lazım şu an. Demir, demir. Çünkü tüfekler demir istiyor arkadaşlar. Benim demir üreten herhangi bir merkezim var mı? Yok. Artı 7 veriyor alüminyum mu? Neyse vermesin şu an bir. Bir dakika. Demir geliyor. Tamam. Artı 5'te buradan şükürler olsun. Çok güzel. Yollarımızı yapalım. Ankara'ya bunu yapmaya gerek yok. Sonra militire gel. Buraya iki tane militire koydur. Tamam mı? İki tane hızlı 180 yaparız. İki tane buraya koydur. Çok güzel. Devam edelim şimdi. İzmit 80 olmuş. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bizim eksiğimiz 2400 tüfek. Anti-air'imiz yok. Çok da eksiğimiz var. Ben diyorum ki biz bir bölüm sonraya buraya gireriz diyorum mesela. Belli de olmaz bakın. Adamların manpower düşük arkadaşlar. Ordu taburu düşük. Uçağı yani bariz bize göre biraz daha azlar. Biz bu değiliz lan, biz buyuz. Neyse. Bizim uçak itemi üretimimiz gerekiyor. Şu an üretmeseydi ben hatta hazıra bir tane bir close air support, iki tane close air support bırakıyorum arkaya. Ben depoya arkaya bırakıyorum arkaya böyle. Değil mi? Lazım mı falan ya bir yapalım. Ve Almanya savaşı da başlamış arkadaşlar güzelce. Rusya savaşı da başlamış. Yani ben buradan bir seviyemi alacağım. Bir şey değil mi? Bir sonraki bölümde görüşürüz ha. Şşt. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Eksiğini falan olduysa bana gelin söyleyin. Abi şunu yanlış yaptım, bunu yanlış yaptım deyin. Ama ben burada şu an çok da eksik olduğunu düşünmüyorum. Gayet güzel gittiğimi şu an düşünüyorum yani açıkçası. Hani çünkü tabii ki çok fazla cephemiz oldu ve çok fazla sıkıntımız olabilir ama yani savaş açmazsak çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben şu anda. Arabistan'ı almayı istiyorum. Açıkçası istiyorum da onun getireceği sorumluluklarla beraber savaşabilecek miyiz onu bilmiyorum. Burası hala şu an Rodos şuraya korumaya çalıştım da burayı da korumak lazım. Neyse bakalım arkadaşlar. Yani hatta şunu bir korudalım ya şurasını. Gel. Sen buraya bir korumaya gel. Tamam. Yani ya şimdi şöyle. Mesela Romanya patlayacak arkadaşlar. Çünkü Romanya'nın ordusu bir yere kadar. Romanya Rusya'ya karşı sittinsine imkansız. Tamam bakın. İmkansız. Yani Almanya çok sık hızlı ittirebilirse buraya olabilir. Ama şu an Macaristan'ın gelmemesi, Slovakya hala almaması beni çok şaşırttı ki ben Slovakya almayacağım. Çünkü Slovakya buraya biliyorsunuz şey var. Bu seviye ağacından yapabiliyorlar, alabiliyorlar hızlıca. Alabilecekler. Mesela bu İngiltere niye saldırmıyor hala? Hiç bilmiyorum. Gemi, mesela gemi var, 320 tane gemisi gözüküyor tamam mı bunun? Limanı gözüküyor aslında. Bizde öyle bir şey yok. Bizde 16 tane. Yani bakalım hayırlısı hakkımızda. Division'lara gireceğiz. Bunlara basacağız. Daha aman aman yani. Daha aman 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 aman. Bakalım belki alırız savaşı. Ha? Ya bence içinden geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.